Haydi gelin, dijital çağın en büyük gizemlerinden birine, Satoshi Nakamoto'nun kimliğine hep birlikte kafa yoralım. Bitcoin'i duymayan kalmamıştır herhalde. Biliyorsunuz, finans dünyasını temelinden sarsan o teknoloji. Ama peki ya onu yaratan kişi? İşte o, kimsenin kim olduğunu bilmediği adeta dijital bir hayalet. Şu rakama bir bakar mısınız? İnanılmaz değil mi? İşte bu, yaratıcısı Satoshi Nakamoto'nun zamanında ürettiği ve bugüne kadar tek bir sentine bile dokunmadığı servetin bugünkü değeri. Düşünsenize, dünyayı değiştirecek bir teknoloji yaratıyorsunuz, devasa bir servet ediniyorsunuz ve sonra puf, sanki hiç var olmamışsınız gibi ortadan kayboluyorsunuz. Peki, kimdi bu makinenin içindeki hayalet? Bu sorunun peşine düşmek için en başa, her şeyin başladığı o ilk ana dönmemiz gerekiyor. İşte bu gördüğünüz gazete başlığı, Bitcoin'in ilk bloğuna, yani Genesis bloğuna sonsuza dek kazınmış bir mesaj. Bu sıradan bir mesaj değil, tam da iki bin sekiz finansal krizinin ortasında geleneksel bankacılık sistemine karşı açık bir başkaldırı aslında. Satoshi, iki yıldan biraz fazla bir süre boyunca aktifti. Bu süreçte durmaksızın kodu geliştirdi, ilk geliştiricilerle iletişim kurdu. Sonra bir gün aniden tüm iletişimi kesti ve bir daha ondan haber alınamadı. Satoshi tam bir hayalet olmayı başarsa da ardında araştırmacıların yıllardır incelediği bazı dijital izler, adeta ekmek kırıntıları bıraktı. Gelin şimdi bu izleri takip edelim. Bıraktığı yazılardaki İngiliz İngilizcesi kullanımı, kendine has kodlama stili, aktif olduğu saatler, bütün bu ipuçları bir araya geldiğinde dahi bir programcının portresi çiziliyor. Ama işin ilginç yanı, her bir ipucu gizemi daha da derinleştiren yeni sorular ve çelişkiler doğuruyor. İşte bu dijital izler bizi yıllar içinde adı sıkça geçen birkaç şüpheliye götürüyor. Peki bu isimlerden hangisi Satoshi Nakamoto olabilir? Gelin kanıtlara şöyle bir yakından bakalım. iki bin on dört yılında Newsweek dergisi Dorian Nakamoto isimli birini manşetlere taşıyarak Satoshi'yi bulduğunu iddia etti. Dorian bu iddiayı kesin bir dille reddetti. Ama en tuhafı neydi biliyor musunuz? Yıllardır sessiz olan gerçek Satoshi hesabı sadece bu tek cümlelik yalanlamayı yapmak için tekrar ortaya çıktı ve sonra yine derin bir sessizliğe gömüldü. Bir de Avustralyalı bilgisayar bilimcisi Craig Wright var. Yıllardır Satoshi olduğunu iddia edip durdu ama Mart iki bin yirmi dörtte bir İngiliz mahkemesi Wright'ın iddialarının olağanüstü ölçekte sahtekarlığa dayandığına karar verdi ve bu defteri de kapattı. Ve geldik belki de en güçlü adaya, kripto dünyasının efsane isimlerinden Hal Finney. Satoshi'den ilk Bitcoin transferini alan kişi olması, Dorian'ın Nakamoto'ya çok yakın bir yerde yaşaması gibi pek çok tesadüf var. Ama ne yazık ki bütün bunlar sadece birer tesadüf olabilir çünkü Finney de hayatını kaybetmeden önce bu iddiaları hep reddetti.
Tüm bunlar bizi çok ilginç bir soruya getiriyor. Ya en başından beri yanlış kişiyi arıyorsak? Yani ya aradığımız tek bir kişi değilse? Bu teorinin en güçlü kanıtı kullanılan dildeki farklılık. Bitcoin'in manifestosu sayılan teknik raporda sürekli biz ifadesi kullanılırken, forumlar ve e-postalar gibi daha kişisel yazışmalarda ben ifadesi öne çıkıyor. Bu da akla şu ihtimali getiriyor. Projeyi bir ekip geliştirdi ama halkla iletişimi sadece tek bir kişi yürüttü. Tamam, şüphelileri ve teorileri bir anlıkla kenara bırakalım ve asıl soruyu soralım. Bu gizlilik neden bu kadar önemli? Neden bir insan böyle devrim niteliğinde bir şey icat edip kimliğini saklamak için bu kadar uğraşsın ki? Aslında bu anonimlik bir tercih değil, adeta bir zorunluluktu. Hem yaratıcının güvenliğini sağlamak, hem Satoshi'nin elindeki devasa servetin piyasada yaratacağı panik riskini ortadan kaldırmak, hem de en önemlisi Bitcoin'in lidersiz, yani merkeziysiz yapısını korumak için tasarlanmış bir stratejiydi. Bütün bunlar bizi tüm kripto para evreninin üzerinde dolaşan o meşhur milyar dolarlık soruya getiriyor. Bir an için düşünün, yarın sabah uyandınız ve haberlerde Satoshi Nakamoto'nun kimliğinin açıklandığını gördünüz. Sizce ne olurdu? Sonuç mu? Muhtemelen tam bir kaos. Piyasalar allak bullak olur, yatırımcılar paniğe kapılırdı. Kimliği açıklanan kişi kendini yasal bir fırtınanın ortasında bulurdu. Ama en kötüsü, Bitcoin'in lidersiz olma vaadi, yani temel felsefesi sarsılır ve sisteme olan güven çökebilirdi. Belki de günün sonunda Satoshi'nin en büyük icadı, yazdığı kodlar değil, ardından bıraktığı o derin sessizlikti. Çünkü bu sessizlik sayesinde geride gerçekten de herkese ait olan ama aslında kimseye ait olmayan bir teknoloji bıraktı.